Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Fen Bilimleri kitabı 93 ve 94. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz öğrendiklerimizi gözden geçirelim. Aşağıdaki görsellerde bazı varlıklar verilmiştir. Bu varlıkların dengelenmiş kuvvetlerin mi yoksa dengelenmemiş kuvvetlerin mi etkisinde olduğunu kutucuklara örnekteki gibi yazınız. İkinci dengelenmemiş kuvvet, üçüncü dengelenmiş kuvvet, dördüncü dengelenmemiş kuvvet, beşinci dengelenmemiş kuvvet, altıncı dengelenmiş kuvvet. Bir cisme etki eden iki kuvvet yandaki görselde verilmiştir. Buna göre cisme etki eden kuvvetlerin yön, doğrultu, büyüklük özelliklerinden hangileri aynıdır? Batı yönü 2 Newton, doğu yönü 4 Newton. Kuvvetlerin yalnızca doğrultuları aynıdır. Aşağıdaki oyuncak arabalardan hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır? Nedeniyle birlikte açıklayınız. İlk araba 8 ve 5, ikinci araba 3 ve 3, üçüncü araba 5 ve 10, dördüncü araba 2 ve 2. L ve N dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Çünkü L ve N oyuncak arabalarındaki arabalarına etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü sıfırdır. Bir halat çekme yarışmasına katılan 4 öğrencinin halatlara aynı doğrultuda uyguladıkları kuvvet değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Halata uyguladığı kuvvet değeri Esra 50, Hasan 40, Selçuk 70, Nazlı 60. Halat çekme yarışmasında halatın bir ucundan Esra ile Nazlı, diğer ucundan ise Hasan ile Selçuk tutmakta ve halata kuvvet uygulamaktadırlar. Buna göre aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y kutucuğuna X işareti koyunuz. Halatlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Doğru. Halat dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Yanlış. Oyunu Hasan ile Selçuk kazanır. Yanlış. Oyunu Esra ile Nazlı kazanır. Yanlış. Halat hareket etmez. Doğru. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.